Merhaba, ben Umut Cem Aydıner, bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Nesnelerin interneti kullanırken Arduino Cloud üzerinden e, cihazınızı kontrol etmeyi göstereceğim. Bunun için de bir örnek proje ile tanıtacağım. Başlayalım. Şimdi burada Arduino Cloud üzerinden bağlantımızı yapacağız. Bağlantımız için de e, önce üye olmamız lazım Arduino Cloud'a. Ben zaten üyeyim. E, şuradan gözüktüğü gibi kendime isim verdim. Mailim burada gözüküyor. Ondan sonra e, burada dashboard'umuz var. Şimdi ben burada zaten dashboard'uma ekledim mesafe ölçme aletimi. Ama normalde create dashboard deyip buradan yönetmek istediğimiz aletler için oluşturuyoruz bunu. Create dashboard deyip buradan isim vererek buradan ekleyebiliyorsunuz. Ben zaten ekledim. Yönetim kolaylığı olması için önceden yapmıştım. Şimdi burada ilk başta device kısmından benim ekli olan wemos'um burada. Add device diyoruz. Pardon, öncesinde bunu yüklememiz lazım. Ee, Arduino Create Agent diye bir şey. Aslında Cloud Agent. Bunun özelliği de biz Arduino'muzu ya da wemos'umuzu bilgisayara bağladığımız zaman bunun üzerine algılanabiliyor. Web üzerine algılanıyor. Böylece cihazımızı bağlamış oluyoruz. Yani bunu indirmemiz gerekiyor. Buradan şuna tıklayarak indirebiliyorsunuz. Ama ben zaten indirdim. O yüzden ben şu an indirmeyeceğim. Buradan Start'a bastığınızda indiriyor. Şimdi setup'ımıza gelelim. Şimdi oradan device'a tıkladığımızdan sonra şuradan şöyle geriye geleyim. Buradan device'a tıkladıktan sonra buradan add device diyoruz. Ondan sonrasında da eğer bir Arduino bağlantınız varsa Arduino board'u, eğer yoksa da third party device seçiyoruz. Ben wemos kullandığım için third party device seçtim. Ee, kullandığım wemos E S P seksen iki altmış altı modelinden. Ee, buradan da modelini D bir R bir modeli kullanıyoruz. Buradan devam diyoruz. Buradan isim veriyor. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Akıllı ev olur. Mesafe ölçümü olur. Edit olur. Next diyoruz. Ondan sonra bize secret key oluşturuyor. Burayı gösteremiyorum tabii ki. O yüzden ne yapacağım? Burayı kapatacağım. Çünkü bende zaten var. O yüzden bunu bilmesem de olur. Bunu kaydettikten sonra continue diyoruz. You're all set diyor ve done diyoruz.
Ondan sonra bizi tekrar ana menüye aktarıyor. Buradan çıkan, karşımıza çıkan yerde device'ı yönetmek için e, buradan ben sileceğim. Çünkü buna ihtiyacım yok. Şunun üzerine anlatmaya devam edeceğim. Önceden oluşturdum. Aynı şekilde oluşturdum. Şunu artık yeter. Şimdi burada aktif sürelere falan gözüküyor. Ben önceden denemeler yaptığım için gözüken var. Şimdi cihazımızı bağladıktan sonra burada değişken oluşturuyoruz. De- değişken oluşturmak için de önceden things kısmı var. Things kısmına geldikten sonra add diyoruz, ekle diyoruz. Buradan isim veriyoruz. Mesela ben mesafe ölçer dedim. Mesafe adına bir değişken ekleyip bunu e, mesela e, benim mesafe ölçerimin cinsi floating'ti. Çünkü mesafeyi ölçmem gerekiyor. Bir string, bir integer bir değer olması lazım ama float daha mantıklı. Bunu sadece okuması gerekiyor. Çünkü bir değişiklik yapmam gerekmiyor. Üstünde oynamalar yapmam gerekmiyor. Sadece gelen veriyi görmem gerekiyor. O yüzden add variable deyip ben burada mesafe ölçerler olarak oluşturdum bunu. Burada röleyi kontrol etmek için de bool değişkeni olarak oluşturdum. Bu hem read hem write olarak oluşturdum. Çünkü bizim rölemize ne yapacağımızı biz karar vereceğiz. Hani ışığını açıp kapatmayı. Şimdi de kodumu göstereyim. Şuradan sketch'e girilip Open Full Editor'a tıkladıktan sonra şimdi dediğim gibi secret key'i gösteremiyorum. Orada gösteremediğim için yayınlayamam. Ee, ama burada secret kısmı var. Ee, buradaki bilgileri de gösteremem ama burada Wi-Fi'nizin ismi e, ve kayıtlar mevcut. Burada Thing Properties kısmı var. E, secret kısmına zaten size verilen, orada verilen key'i girmeniz gerekiyor, S S I D. E, burada da internet bağlantısı sağlanıyor. Constant char S S I D. Burada S S I D sizin sağladığınız burada Wi-Fi işlemleri var. Onları kontrol etmenizi sağlıyor. Buradan da bağlantı sağlanıyor. Burada bir şey yok. Burada da benim kodlarım var. Şimdi buradaki kodumda da e, dahil ediyorum Wi-Fi için, Wi-Fi bağlantısı için olan gerekli kodu. Ondan sonra e, bunlar benim mesafe ölçmek için kullandığımda trigger pini var. Bir tane de echo pini var. Trigger pini ile ölçüyor, echo ile yansıtıyor gibi. Ee, burada da long değişkeniyle, yani long cinsinden duration, santimetre, inch diye olarak tanımlanan değişkenler var. Şimdi bunları nerede kullanıyoruz? Şimdi öncelikle bir e, setup'ımızın içinde serial begin başlatarak ölçümleri başlatıyoruz. Yani burada başlıyor. E, araya delay koyuyor.
Ardından da pin modumuz. Şimdi ben burada D dokuz pinimi output olarak belirledim. Ondan sonra trigger pinim de output, echo pinim de input, çünkü verilerin giriş çıkışını kontrol edebilmek için. D dokuz pinim de benim röle kontrolüm için. Ee, burada bir fonksiyon tanımlandı. Şimdi Arduino Cloud nokta update diyerek başlanıyor. Mesafe ölçere e, çağırıyorum loop içinde şuradaki fonksiyonu. Şu fonksiyonu çağırıyorum burada içeride. Burada loop'un içinde zaten digital write e, röle tanımlanıyor. Röle change diye bir tane fonksiyon var. Bu da her seçeneğe tıklama, yani bir tanımlamıştım röle diye değişkenimi. Ona her tıkladığımda onun tersini alıyor. Neden tersini alıyor? Çünkü röle beş volt verince çalışmıyor. Onun yerine sıfır verince, yani G N D bağlayınca çalışıyor. E, o yüzden tam tersini verdiğim zaman tam oturuyor. Yani off verdiğimde e, sönüyor, on verdiğimde yanıyor. Şimdi burada ilk başta trigger pin'in low olarak başlatıyorum. Ondan sonra trigger pin'i arttırıyorum. Böylece bir sinyal oluşturup o sinyalden gelenleri ölçerek e, menzil ölçümü sağlanıyor. Burada pin mode, echo pin input, duration'la da kaç saniye geçtiyse buradan hesaplanıp ona göre bana bir santimetre cinsinden değer veriyor. E, buradan e, çevirmesi bu şekilde yapılıyor. İnç içinde tabii ki farklı bir çevirmesi var. E, kodum da bu kadar. Şimdi bunu e, cihazı bağlayıp ondan sonra içe aktarıyor. Upload and save'e tıklanıyor. Ondan sonra zaten e, cihaza geçiş yapıyor. Cihazda kaydoluyor. Cihazın kontrollerini de şu şekilde şuradan göstereyim. Şuradan geri gelelim. Dediğim gibi önceden ben zaten bağlamıştım. Dashboard'a tıkladığımız zaman buradan kontrolleri, şuradan mesafe ölçmeye tıklayalım. Şimdi burada mesafelerimiz ve rölenin bilgileri gözüküyor. Şimdi devre üzerinden de şöyle anlatayım. Evet, şimdi de bu kısmında da dashboard kısmına gelerek mesafe ölçme diye adlandırdığımız kısımda kontrolleri buradan sağlayacağız. Burada ölçtüğüm mesafe gözüküyor. Şu şekilde yönünü değiştirebilirim. Yaklaştırınca azalıyor, uzaklaştırınca artıyor. Daha da arttırmak istersen tavana baktırabilirim. Direkt yere bakarsa sıfıra yakın değer veriyor. Aynen bu şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Rölem de Şu şekilde çalıştırdığımda ışığı yanıyor, sönüyor. Mesafesine doğru ölçüyor. Evet. Bu kadardı.